Tüm dostlara yeniden merhaba. İsveç'te hükümet işçi göçmenlerine yönelik şartları biraz daha sıkılaştırıyor. Yeni kurallar getiriyor. Bununla ilgili yedi ay önce detaylı bir video yapmıştım. İlk konuyu ilk benden duymuştunuz. Yine bu konuyla ilgili çok soru geliyor. Tekrar üzerinden geçelim. Yenilikler neler? Ne zaman geçerli? Kimleri kapsıyor? İsveç'e gelip çalışmaya başlamış olanlara ne kadar etkisi olacak? Maaş şartları neler? İşte hepsini bu videomda sizlere detaylı bir şekilde tekrar anlatacağım. Ama hemen hatırlatmamızı yapalım. Kanalıma desteğiniz çok önemli. Buradan kanalımıza abone olalım, videomuzu beğenelim ve dostlarımıza tavsiye edelim. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. İsterseniz soru cevap şeklinde hemen başlayalım. Şimdi öncelikle şu, hükümet böyle bir değişikliğe niye ihtiyaç duydu? İsveç, Avrupa ülkeleri arasında işsizlik oranı en yüksek ülkelerden biri, bakanın söylemiyle ve şu açıklamaya getiriyor. Biz öncelikle İsveç'teki işsizlere iş bulmak zorundayız. Dışarıdan insan getirmektense bu ülkede yaşayan işsiz insanların iş bulmasına, çalışmasına yardımcı olmalıyız. İkinci açıklama, işçi göçüyle alakalı dolandırıcılığı, sömürgeciliği ortadan kaldırmak. Hangi dolandırıcılıkla yapıyor? Bununla ilgili de detaylı videolarım var. Onlara bakabilirsiniz. İşte bu iki önemli açıklamayla bu kanunu niçin yapmak istediklerini hükümet detaylı bir şekilde açıkladı. Kimleri etkileyecek, ne kadar insanı etkileyecek? Şu anda zaten İsveç'e işçi göçüyle gelen insanların yüzde sekseni yirmi beş bin kronun üstünde maaş alıyor. Yani etkileyeceği kesim yüzde on, yüzde yirmilik bir kesim. Maaşlarda nasıl bir şart getiriliyor? Nasıl bir değişiklik düşünülüyor? Şu anda İsveç'te maaş şartı on üç bin kron. Hükümet bunu ne yapmak istiyor? Maaş ortalamasının yüzde seksenini almak zorundadır diyor. Bu da ortalama yirmi yedi bin üç yüz altmış kron yapıyor. Gerekli mi? Arkadaşlar benim fikrim gerekliydi. Yani şöyle düşünün, on üç bin kron ile İsveç'e gelip yaşamak imkansız. Ya zaten ev kiraları on iki binden başlıyor. on iki bin, on üç bin kron. E zaten bu aldığınız on üç bin kron zaten hepsi elinize geçmiyor ki. Bu maaştan bir kişinin İsveç'e gelip yaşaması imkansız. Ne yapması lazım? Ev tutmaması lazım. Çalıştığı yerde saçma sapan bir yerde yaşam, yaşamını sürdürmesi lazım. Veya ekstra bir iş yapması lazım. Veya vergisiz çalışması lazım. Yani bu on üç bin kronla bir insanın buraya gelip hayatını devam ettirmesi imkansız. E zaten böyle olduğu için gelen işçilerin yüzde sekseni yirmi beş bin kronun üstünde e, maaş alıyor. Bakanın da dediği gibi etkileyeceği insanlar yüzde yirmilik bir kesim.
Kimleri daha fazla etkileyecek? Yemek sektöründe çalışanları etkileyecek. Mevsimlik işçileri kapsıyor. Onu da bakan özellikle söyledi. Mevsimlik işçileri etkileyecek. Temizlikte çalışanları etkileyecek. Ev işlerinde çalışanları etkileyecek. Yani etkileyeceği kesim eğitim olarak kısa bir eğitime sahip olan insanları etkileyecek. Ne zaman geçerli olmaya başlayacak? Första November, yani bir Kasım'dan itibaren geçerli olmaya başlıyor. Migrationsverket dediğimiz Yabancılar Dairesi bu şekilde açıklama yapmış ve tüm hazırlıklarını bu tarihe göre yapmaya başladığını basın yoluyla insanlara duyurdu. Şimdi gelelim en önemli kısma. Kimleri etkileyecek? Şimdi arkadaşlar, eğer bir Kasım'a kadar bir karar çıkarsa, yani dosyanız içeridedir, başvuru yapmışsınız, bir Kasım'a kadar dosyanız açıklanırsa sizi etkilemiyor. Eski kural geçerli. Ama yürürlüğe girdikten sonra eğer sizin dosyanız hala içerideyse, hala bir karar verilmemişse işte o zaman sizleri de etkiliyor. Bu çok önemli. Bunu özellikle Yabancılar Dairesi üzerine basarak söylüyor. Açıklamada bunu özellikle vurguluyor. Yani en çok gelen soru da bu. Beni etkileyecek mi? Ben çalışıyorum. Evet arkadaşım, seni de etkileyecek eğer dosyan içeride ise. Başka bir soru. E ben zaten çalışıyorum. Beni nasıl etkileyecek? Sen de uzatmaya başvuru yaptığın zaman etkileyecek. Çünkü süre bittiği zaman tekrar e, başvuru yapacaksın. İşte o zaman senden yeni maaş şartlarını isteyecekler. Yani bu maaşta çalışıyor musun? Zaten bakan açıklaması şunu söylüyor. İstisnaya izin verilmeyecek. Yani hiçbir istisna kabul edilmeyecek. O tarihten itibaren, bir Kasım'dan itibaren geçerli olmaya başlayacak. Kimleri kapsamıyor? İşte serbest dolaşım hakkına sahip olanları e, kapsamıyor. İşte Avrupa vatandaşlarını kapsamıyor. Daha çok dediğim gibi üçüncü dünya ülkelerinden gelen Avrupa Birliği dışındaki ülkeleri kapsayan bir yasa. Dediğim gibi hükümet bunu savunmasını şöyle yapıyor. Diğer Avrupa ülkeleri diyor işçi alırken daha çok yüksek eğitimli insanları seçiyor. Almanya örneğinde, Almanya yeni göç yasasında bunu görebilirsiniz. Daha çok eğitimli insanlara kapılarını açıyor. Ama İsveç şunu söylüyor, biz öyle bir şart koşmuyoruz, herkese kapıyı açıyoruz. Eğitimli olsun, eğitimsiz olsun. Herkes işçi çalışma izniyle İsveç'e gelebiliyor. İşte şimdi diyor ki biz de aynen diğer Avrupa ülkelerinin yaptığı gibi eğitimi yüksek insanlara kapıları açacağız. Onlara daha öncelik vereceğiz. Böyle de bir görüşleri var. Yine başka bir kural, yarı zamanlı çalışıyor olabilirsin, tam zamanlı çalışıyor olabilirsin, hiç fark etmiyor. Bu kural herkes için geçerli olacak. Yani ben yarı zamanlı çalışıyorum, şöyle mi olacak, böyle mi olacak? Hayır arkadaşlar, herkes için geçerli olacak.
Başka bir soru, e, bu e, maaş ile şirketler dışarıdan bir insan getirir mi? E, zaten bunun bir de vergisi var. Yani yirmi yedi bin diyoruz ama belki e, bir şirkete bunun maliyeti kırk beş elli bin kronu bulacak. Buna şirketler sıcak bakacak mı? Yani e, tabii ki insanlar artık şirkette dışarıdan işçi getirmekte biraz daha zorlanacaklar. Ama e, nereden bakarsanız bakın arkadaşlar, on üç bin krondan e, yirmi yedi bin krona yükseltilmesi bence doğru bir karar. E, on üç bin krona gelip burada arkadaşlar e, yaşamanız gerçekten imkansız. Tek kişi olsanız bile kirayı düşündüğünüz zaman, elektrik faturaları yükseldi, bunu düşündüğünüz zaman, e, yemek, yemek fiyatları, gıda fiyatları yükseldi, bunu düşündüğünüz zaman arkadaşlar imkansız gibi bir şey bu ücretle e, geçinmeniz. Bunun dediğim gibi işte yirmi yedi bine yükseltilmesi bence olma, olması gereken e, bir değişiklikti. Evet arkadaşlar, yeni yasa bu şekilde, yapılan değişiklik de bu şekilde. Daha farklı şeyler olduğu zaman zaten e, sizlere e, bunun bilgilendirmesini yapıyorum. Ayrıca şunu da hatırlatmak istiyorum. E, sizlerden birçok e, soru geliyor e, sosyal medya aracılığıyla. Burada hesapları gösteriyorum. E, o hesaplardan da e, beni takip edip oradan da iletişim kurabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Takipte kaldığınız ve desteklediğiniz için. Yeni bir içerikte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.